WELTHANE kanalı olarak Dortmund'dan merhabalar. Dortmund ismini daha çok Borussia Dortmund Futbol Kulübü'nden duysak da aslında Dortmund bütün dünyada tanınan kömür madenleri ve demir çelik fabrikalarıyla tanınmıştır. Dortmund yaklaşık altı yüz bin nüfusa sahip olan Almanya'nın batı kesiminde N R W'deki ikinci sırada, Almanya'da ise yedinci sırada olan büyük bir şehirdir. İlk Türklerin N R W'de özellikle Dortmund civarına yerleşme sebepleri maden kaynakları ve demir çelik fabrikasından kaynaklanmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nda şehrin yüzde doksanı yıkılmıştır. Ama günümüzde gayet modern ve güzel bir şehre kavuşmuş olan Dortmund, göçmenlere de ev sahipliği yapmaktadır. Nüfusun yaklaşık yüzde otuz altısı göçmenlerden oluşmaktadır. Bu göçmen nüfusun ise çoğunluğu Türklerden, Suriyelilerden, Faslılardan ve Polonyalılardan oluşmaktadır. Gelin birlikte bugün Dortmund'u gezelim. Dortmund şehri Almanya'da tanınan bir şehirdir. Bünyesinde bulundurduğu iki tane üniversite, yirmi beş bin üniversite öğrencisi ve yaklaşık dört bin tane öğretim görevlisiyle çevrede bulunan illerden üniversite öğrencilerin özellikle bu şehri tercih etmektedir. Almanya'nın ve Avrupa'nın dört bir tarafından önünde bulunduğum Dortmund ana tren istasyonuna ulaşım ağı çok kolaydır. Aynı zamanda Dortmund ana tren istasyonuna inmiş birinin Dortmund şehrini gezmesi çok kolaydır. Dortmund ana tren istasyonuna inmiş birinin Dortmund'u yürüyerek aynı zamanda raylı sistemlerle, otobüs firmalarıyla çok rahat keşfedebilirsiniz. Gelin birlikte bugün Dortmund'u gezmeye devam edelim. Şimdiki durağımız westfalenpark. Bu parkın hemen girişinde sağda Florianturm'u ziyaret edeceğiz. Dünyanın ilk televizyon kulesi olan bu kule bin dokuz yüz elli dokuz yılında yapılmış, yaklaşık yüz kırk dört metre yüksekliğindedir. İki yetişkin sekiz euro karşılığında burayı ziyaret etmek için biletimizi satın aldık. Gelin birlikte kulenin üzerinden Dortmund'u seyredelim. Bu kulenin en üstüne asansör yardımıyla çıkabiliyorsunuz.
Dünyanın ilk televizyon kulesi olan bin dokuz yüz elli dokuz yapımlı yaklaşık yüz kırk dört metre yüksekliğinde olan Florianturm'un en tepesindeyim. Buradan Dortmund'un her tarafını tepeden gözlemleyebilirsiniz. Dortmund ana tren istasyonuna yaklaşık iki buçuk kilometre uzaklıkta olan Fredenbaum Eğlence Parkı. Gördüğünüz gibi gölün üstünde kuşlar var. Etrafı bayağı yeşillikli. Parkın kenarında da büyük bir kızılderili çadırı kurulmuş. Ailenizle, çocuklarınızla hafta sonu iki üç saat geçirebileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz, spor yapabileceğiniz eşsiz güzellikteki sessiz, sakin bir park. Dortmund'a yolu düşmüş birinin mutlaka uğrayabileceği, gezebileceği, tavsiye edebileceğim bir yer. Arkamda görmüş olduğunuz kamyon bin dokuz yüz yirmi iki yılında dünyada sadece yirmi tane üretilmiştir ve Dortmund'daki bu içecek fabrikasında nakliye için kullanılmıştır.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün WELTHANE kanalı olarak Dortmund'da bulunan Signal Iduna Park Stadyumundayız. Dortmund'un stadyumundayız. Dortmund kulübü belki dünyanın en iyi kulübü olmayabilir ama en iyilerinden. En güçlü taraftar ağına sahip bir kulüp. Arkamda gördüğünüz stadyum seksen bir bin beş yüz kişilik kapasitede. Bu sene Türk futbol severler Beşiktaş Dortmund maçından bu stadyumu hatırlayabilir. Ama geçen sene koronadan dolayı on beş bin kişi seviyesinde tutulduğu için seyirci sayısı televizyondan izlediğimizde stat bomboş gözükebilir. Ama Dortmund Spor Kulübü'nün şöyle bir özelliği var. Her maç seksen bin biletin tamamı satılıyor. Taraftarlar maça çok yoğun ilgi gösteriyor. Dortmund şehrine baktığımızda beş yüz beş yüz elli bin nüfusa sahip bir şehir. Ama seksen bir bin kişi bu stadyumu nasıl dolduruyor diye merak edebilirsiniz. Dortmund çok köklü ve seyircisi çok kalabalık bir ağa sahip olduğu için çevre illerden, çevre şehirlerden, çevre ülkelerden her maçı izlemek için gelen taraftarlar var.